Ha, peki ne yapacağız? Yani buradaki yapılması gerekli şey şu: bir kere İslamofobi ile İslam karşıtlığının dünyada olduğunu bir kabullenmek lazım önce.
Evet.
Olgu olarak bunu görmemiz lazım. Bunun da çeşitli nedenleri olduğunu görmemiz lazım. Bir, bunun kasıtlı propagandası var. İşte basının yanlış sunması, bazı siyasi propagandalar var. Artı Müslümanların İslam adına yaptığı yanlışlar da var. Bunu da görmemiz lazım ki bizim iç eleştirimizi biz kimseye bırakmayalım.
Hı hı.
Yani biz eğer ki IŞİD'in eleştirisini dışarıya bırakırsak o zaman sanki Müslümanlar bunu sahipleniyormuş gibi olur. Ama IŞİD gelip de orada Yezidileri katlettiyse ki, değil mi, ona benzer şeyler oldu.
Evet. Hı hı.
Veyahut da Şii, Sünni, Sünni, Şii farklı mezhepten diye katlettiyse biz bunu İslam adına eleştirirsek o zaman zaten bunu Müslümanlar sahiplenmiyor imajı olacaktır.
Hı hı.
Yani İslamofobiye karşı herkesin üzerine düşeceği bir şey var. Yani felsefecimiz işte bu Müslümanlara karşıt yapılan mantık oyunlarını göstermesi lazım.
Hı hı.
Değil mi? Nasıl yanlış mantık kullanılıyor? Veyahut da işte onlar devletleri terörist, değil mi? Masumları öldürüyorlar. E, devlet hesap vermez havasında kendi e, Hristiyan ülkelerin içinden çıkan devletler milyonlarca Müslümanın ölümüne sebebiyet verdiğinde devlet onu yaptı diye terörist nitelendirmiyorlar.
Hı hı.
Buradan bin tane İslam dünyasından çapulcu ortaya çıkıyor. Bir terör örgütü kuruyor. O, o terörist diye bağırıyorlar, çağırıyorlar. Ya tamam, bu terörist de kaç terör, kişi öldürdü bu terörist? beş on bin kişi öldürdü. Ya senin terörist devletlerin milyon adam öldürdü. Yani terörü terör yapan şey, e, terörü yapanların kimliği mi yoksa yapılan eylemin içeriği mi? Şahıs olması, küçük örgüt olması veya devlet olması fark etmez. Eğer ki siz masumu haksız yere öldürüyorsanız, kişi de olsanız, örgüt de olsanız, devlet de olsanız teröristsiniz.
Evet.
Yaptığınız haksızdır. Batı'nın oynadığı böyle bir oyun var. Çünkü Batı'da genelde terör eylemlerini yapanlar devletler olduğu için, değil mi? Bu Irak'taki, Suriye'deki, geçmişte Cezayir'deki milyonları öldürenler devletleri olduğu için devletler sanki terör tanımlamasının dışı gibi göstermeye çalışıyorlar.
Hı hı. Gibi görüş. Evet.
Onlar şey dışı, onların hatası olsa da canım devlettir, işte devletin çıkarı vardır, menfaati vardır, işte devletin ahlakı etiği olmaz gibi söylemlerle kendi terörist devletlerinin milyonlarca öldürümü kapatıyorlar.
Hı hı.
Sonra kendi kurdurdukları çapulcular ordusunun yaptığı biner kişilik öldürmeyi Müslümanlar terörist, aman hep teröristler Müslümanlardan çıkmış diyerek bunun propagandasını yapıyorlar. Bizim felsefecimizin bunu ortaya koyması lazım. Bizim sosyologlarımızın bu olguları iyi bir şekilde ortaya koyması lazım. Bizim ilahiyatçımızın İslam adına yapılan hataları başkasının eleştirisini bırakmadan eleştirmesi lazım. Yani sonuçta felsefecisi, sosyoloğu, ilahiyatçısı, sanatçısı bunları filmlerle, dizilerle, şunlarla bunlarla bu yapılan ikiyüzlülükleri, bu yapılan oyunları, bu yapılan marketing stratejileriyle insanların gözünü boyamalarını gözler önüne koyması lazım. İslam dünyasından da marketingçiler Sadece ürün satıp da kâra çevirmeye çalışmamalılar.
Hı hı.
Onu zaten yapıyorlar, yapsınlar. Ama aynı zamanda İslam'ın e, marketingini de en iyi şekilde yapmak için. Karşı tarafın marketingle uydurduğu yalanları nasıl yutturduğunu deşifre etmek için de mesela kendi bilgilerini kullanmasınlar. Yani marketingçisinden sosyoloğuna, senaryo yazarından şarkı sözü yazarına, felsefecisinden e, antropoloğuna kadar herkesin üstüne düşen bir görev var. Birey olarak da biz bunları illaki bir akademisyen bir şey de olmamız şart değil burada ilahiyatçı.
Evet. Hı hı.
Hepimizin üzerine düşen bir vazife var. Bu iş Diyanet'in gitsin yapsın demek oldu. Diyanet'te yapmayın diye eleştirin.
Olmaz.
Ona bir şey dediğimiz yok.
Hı hı.
İyi bir şey yaparsa da alkışlayın.
Evet.
Ama bu Diyanet'in vazifesi değil.
Evet.
Yok bunu gitsin sosyolog, uluslararası ilişki. Yok kardeş.
Bu hepimizin vazifesi.
İslam hepimizin dini. Allah hepimize gönderir.
Evet.
İslam'a karşı dünyada bir haksızlık var. Hepimiz bu haksızlığa karşı ben ne yapabilirim diye düşünüp en iyisini yapmaya çalışalım.
Hı hı.
Yani bizim sanatçımızın da işi bir tek para kazanmak mı? Tamam, para da kazansın sanatçımız, mutlu oluruz. Şarkı sözü yazarlarımız kimi zaman bu haksızlıkları anlatan şarkı yazsın.
Evet.
Film dünyada Türk dizileri çok seyrediliyor, çok övünüyoruz. Ya burada yapılan haksızlıkları diziler yoluyla anlatalım. Mesela dizilere öyle bir tipler koyun ki nasıl İslamofobik ayrışmalara uğradıklarını insanların ortaya koysunlar. Yahudiler yıllarca filmler üzerinden birçok mesajı vermediler mi?
Evet.
Bu tip şeylerde.
Evet.
Yani hepimizin üzerine bir şey düşüyor. Bu din hepimizin dini.
Hı hı.
Ne yazık ki İslamofobi, İslam karşıtı diye dünyada olan bir olgu var, yükselen bir olgu var. Öyle kolay kolay da geçecek değil. Ama bunların hepsinin Allah'a şükür cevabı var.
Evet.
İnşallah biz onların hepsinin cevabını barışçıl yollarla en güzel şekilde vermemiz lazım.
Evet. Biz bunu pro- programlarımızda da çok konuştuk.
Tabii.
İslam'ın barış dini olduğunu e, her yönden, her yolla insanlara duyurmak gerekiyor.